Selamlar herkese. Selam millet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım süreciniz iyi gidiyordur. Çalışmalarınız iyi gidiyordur. Niye yüzümün güldüğünü aslında derim zaten. yirmi sekiz Ocak Pazar saat üç buçuk falan. Bugün fazla bir şey yapmadım açıkçası. İşte kronometrede bilmem kaç yedi, yedi saat mi ne yazıyor. Çok mühim değil. Onu da şey için tutmuştum da onu da kaybettik. <laughs> Neyse. Bir iddia muhabbeti vardı. İddia değil de kapışma. Neyse, sabah geç uyandığım için bu aralar bilmiyorum. Biraz daha düzen lazım. Aynen, düzen lazım. Bir de hiçbir şey belli değil. Şimdi sen diyeceksin, siz diyeceksiniz. Sen Afyon'a gidecektin. Sondaki videoda Afyon'a gitmeyeceğini açıkladın. Ondan sonraki videoda Afyon'a gideceğini açıkladın. E şimdi tahmin edin neyi açıklıyorum? Afyon'a gitmiyoruz. E, ilginç bir muhabbet. Ben de artık planlarımı bilmiyorum yani. Ona göre yapmıştım çünkü. Biliyorsunuz T Y T kampını çözmüyordum. Konu işliyordum sırf. O yüzden dolayısıyla soruları işte Afyon'da çözerim. Çünkü internet sıkıntısı olacağı için baban, anneannemin evinde. Dolayısıyla öyle bir planım vardı. E şimdi bizim o iş yattı. Yumuşak G oldu. Neyse. Ne yaptım? Bundan bir test çözdüm. Göstermesem bile olur aynen. Buradan konu anlatımı kısmımız bitmedi. Yarın sabah bitiririm. Çok bir şey kalmadı ama. Mantığını anladım. Güzel oldu. Ya onun dışında kendim ayrı soru da çözüyorum yani. Sağda görüyorum soru, solda görüyorum soru. E biri diyor şimdi soru, şu soruyu çözüver, tak çözüyorum ki e, şeyini yapıveriyorum onu yani. Şimdi baba şöyle ışın net mi? Göremiyorum. Işın çift yarıkta girişimi demişim. Işın çift yarıkta girişimi gördüğünüz üzere ilk bir, bir sayfa hiçbir şekilde yok neredeyse. Şunu da çıkarsak. Erdem Üstad, Erdem Baba, Erdem, Erdem Üstad ya. Erdem abi adamın dibi. Adam yapıyor bu sporu. Adam zaten fizikçi, o ayrı konu da. İşte ona sormuştum bunun nedeni ne filan diye. Kardeşim öksürdü. <clears throat> Ona sormuştum bunun sebebi ne diye. Yani çünkü ışık kafasına göre mi? İstediği zaman dalga olup istediği zaman tanecik paket boy, paket mi, paket özelliği mi gösteriyor demiştim. O güzelce açıkladı. İşte Heisenberg dedik. De Broglie dedik. Birkaç bir şey daha demiştik. Fotoelektrik Compton kare cisim olayı. Ee, tamam. Onlar biraz daha Einstein dönemine giriyor. Okay.
Ondan sonra şunları yazmaya başladık işte. Maşallah şekilden çok yazı var. Ertan Sinan Şahin'in ilk videosunu izledim. İkinci videosu da biraz daha kısa ona, naz- ona nazaran. Onu da direkt izlerim, şey yaparım. Bu şey şeyden bahsedeceğim. <clears throat> Şunları da yazdık işte. E, şu kısmını da şeyden yazdım. Karıştırarak yazıyorum zaten de. Can Dircan. Aynen ondan yazdım. Şimdi Can Dircan'ın da videolarını izledim zaten. O ayrı konu. Bir kere bu şeyleri çizmek zor oluyor ya. Vakit kaybettiriyor. Hem geometride hem fizikte. Matematikte çizilecek pek bir şey yok. Allah, Allah'a şükür yani. Çok bir şey yok. Onun dışında bu fizik konuları şimdi diyeceksiniz senin niye bu kadar uzun sürdü? Bu dalga değil mi? Çünkü bunun mantığını anlamak başka bir şey. Bu mekanik gibi değil. Mesela mekanikte mantığını anlarsın. Neden? Şekli çizersin. Vektörleri gösterirsin, kuvvetleri gösterirsin, hızı gösterirsin, ivmeyi gösterirsin. Hareket doğrultusunu gösterirsin. Bir şekilde yaparsın. Ama atıyorum termodinamikte, modern fizikte, dalgalarda, optik, aa, aynen optikte de. Çünkü aynen optikte de böyle bir şey yapamazsın. İşte bu konular dolayısıyla mantığını kavramak biraz daha uzun sürecektir. İster istemez. Elektrik bak biraz daha şey. Elektrikte de gerçi aynısı aynen. Elektrik ve manyetizma da için de aynısı geçerli. Şu dalgalardan bir kurtulayım. Zaten siz de göreceksiniz. Biraz daha düzene sokmaya çalışacağım attığım videolara. Hareket. Ondan sonra torktur, dengedir. Newton hareket yasalarıdır, momentumdur. Bunların hepsi tak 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 akıp gidecek yani. Çünkü işte dediğim gibi nedeni belli. Her şey ortada açık. Tamamdır yani. Hani yüzüm niye gülüyor derseniz. <laughs> Bizim çocuklarla konuşuyoruz ya. <laughs> Bizim çocuklarla az muhabbet ettik. İyi geldi yani. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Ondan da bahsedelim. Şu T Y T benim çok kaynak var. Şimdi buradan sayalım. bir A Y T kimya, iki A Y T kimya, iki tane sıfır A Y T kimya var. Diğer şu an aktif olarak kullandığım A Y T kimya kitabı da zaten başındayım onun da. Şimdi bir tane T Y T biyoloji görüyorum.
bir, iki, üç. üç tane T Y T A Y T biyoloji görüyorum. iki tane de A Y T biyoloji var. Maşallah. Allah bol bol veriyor. <laughs> MEB'in verdiklerini saymıyorum hiç bu arada. MEB'in verdikleri de var, doğru. E, şey, şey yapacağız ya. Hallederim ben onları. Ona göre şey yapacağız. Ben şimdi şeyi düşünüyorum. O kampı nasıl yapsam diye de. Bu arada bugün günlerden ne? Pazar. Yarın pazartesi. Tatilin bitmesine bir hafta kalıyor. O bir hafta içinde takır tukur yerim. Hemen hatta videoyu durduruyorum. Şunları da gösterelim. Ondan sonra buradan günlük artık iki olur, üç olur. Canım sıkıldıkça deneme çözebilirim yani. Önce o kampı bitireyim, daha sağlıklı olur. Bu arada bunlar geçen seneki denemeler. İşte kaç tane var? elli üç falan, seksen, seksene yakın deneme var. seksenden fazladır hatta. İşte o yüzden günlük iki üç tane çözerim. Neyse o zaman. Bugünlük bu kadar. Ayakta kalın, sağlam durun. Kendinize güvenin. Yanlış düşüncelere kapılmayın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.